dokuz Arap atı starting box içinde. Koşunun başlamasına çok az kaldı. Beyaz bayrak kaldırıldı. Evet, Yüksek Komiserler Kurulu koşusu başladı. Orçun ve Yalnız Efe ikişer boy geç başladılar koşuya. İlk metrelerde bariyer dibinde Uçarlım, dışında Şahbazlı, onun dışında Atiktay liderliği kapmaya çalışan isimler. Arkalarında dördüncülüğe Demirdöven sokuldu. Daha sonra Yılmabaşar, dışında Sezar, iki boy gerilerinde Derhadır, daha sonra Yalnız Efe ve Orçun. Evet, altı numaralı Şahbazlı çok az farklı öne geçti. Dışında bir numaralı Atiktay var. Uçarlım üçüncülüğe razı oldu. İki boy gerilerinde bu safkanın. Uçarlım'ın iki boy gerisinde iki numaralı Demirdöven. Daha sonra ortada beş numaralı Sezar. İç kulvarda dokuz numaralı Yılmabaşar. Orta grupta izlediğim safkanlar daha sonra Derhadır, dışında Orçun. Son sırada sekiz numaralı Yalnız Efe var. bir numaralı Atiktay yüklendi. altı numaralı Şahbazlı'yı yakaladı. Öne geçti. bin dört yüz geçildiğinde bir numaralı Atiktay kaçıyor. Farkı iki boya kadar çıkardı Atiktay. altı numaralı Şahbazlı ikinci gidiyor. iki numaralı Demirdöven Şahbazlı'nın dışına kadar geldi. Daha sonra yedi numaralı Uçarlım. Dışta beş numaralı Sezar var. Hemen yanlarında Yılmabaşar, daha sonra Derhadır Orçun. iki boy geride Yalnız Efe ve bin iki yüz geçiliyor. bir numaralı Atiktay liderliğini koruyor. iki numaralı Demirdöven ikinciliğe sokuldu. Hemen dışında beş numaralı Sezar. Üçüncülükte iç kulvarda Şahbazlı, dördüncülükte daha sonra ortada Uçarlım. Dışında Orçun. Bariyer dibinde Derhadır, daha sonra Yılmabaşar ve Yılma Başar'ın da iki boy gerisinde Yalnız Efe son sırada bekliyor. bin geçildi, sekiz yüze doğru gidiliyor. bir numaralı Atiktay önde. iki boy gerisinde iki numaralı Demirdöven takipte. Son sekiz yüz geçildi. iki numaralı Demirdöven'in bir boy gerisinde iç kulvarda altı numaralı Şahbazlı, dışta beş numaralı Sezar. Ortalarında üç numaralı Derhadır. Daha sonra iç kulvarda dokuz numaralı Yılmabaşar. En dışta dört numaralı Orçun. Yanında Uçarlım ve son sırada Yalnız Efe sırasıyla atlar. Son altı yüzü de geçmek üzere ve altı yüz geçiliyor. Atiktay kaçıyor, Demirdöven kovalıyor. İç kulvarda üçüncülükte Şahbazlı, ortada Derhadır, dışta Sezar. Bariyer dibine altıncılıkta dokuz numaralı Yılmabaşar sokuldu. Daha sonra hemen arkasında Yılmaz Yalnız Efe'nin ataklarını da izliyorum. Uçarlım ve Orçun biraz gerilerde kaldı ve son dört yüz geçildiğinde iki numaralı Demirdöven Atiktay'ı atlattı. İç kulvara da dokuz numaralı Yılmabaşar sokuldu. Demirdöven, Atiktay, Yılmabaşar mücadelesinde iç kulvarda dokuz numaralı Yılmabaşar öne geçmeye çalışıyor. Son iki yüz geçildi. Dışındaki numaralı Demirdöven var. Bir boy kadar ayrıldı rakibinden dokuz numaralı Yılmabaşar. Demirdöven'in atakları olsa da dokuz numaralı Yılmabaşar liderliğini koruyor. Yüksek Komiserler Kurulu koşusunu dokuz numaralı Yılmabaşar kazanıyor Halis Karataş'la. iki numaralı Demirdöven ikinci, bir numaralı Atiktay üçüncü, sekiz numaralı Yalnız Efe dördüncü oldu değerli izleyenler. Sayın Mücahit Yıldızhan'ın atı Yılmabaşar Halis Karataş'la kazandı koşuyu.